Hazır mıyız? Ee, eksiklerimiz vardı. İki tane e, stoperimiz, oynayan stoperimiz, bir de santraforumuz olmamasına rağmen e, maça kötü bir başlangıç yapmadık. İlk on beş yirmi dakika iyi başladığımızı düşünüyorum. Ondan sonra e, yediğimiz bir geçiş oyunuyla e, gol e, biraz moral motivasyonumuzu da bozdu. İkinci yarının kalan bölümünde, e, ilk yarının kalan bölümünde çok fazla etkili olamadık. Sıkıntılar yaşadık. E, rakibimiz de iyi oynadı. Verdiğimiz pozisyonlar var. E, farkı da açabilirlerdi. Fakat ikinci yarı oyuncularımızla konuştuktan sonra devre arasında e, bu maça bir tepki vermemiz gerektiğini e, kararlaştırdık. E, sonra üç gol yememize rağmen geriden gelerek üç üçü yakalamak, e, oyuncularımızın gösterdiği performans, e, verdikleri tepki memnun ediciydi. E, kazanabilirdik de, kaybedebilirdik de ama keyifli bir oyun olduğunu düşünüyorum. E, eksiklerimize rağmen deplasmandan, Konya deplasmanından alınan bir puan bizim için önemli. E, bundan sonra <clears throat> Hatay ve Adana Demir maçlarımız var. E, oradan alacağımız puanlarla hedefimiz üst sıralar.